HyperX'in kanalından herkese merhabalar. Ben Burak Akmenek. Bugün Berkan konuğum. Berkan'la beraber, aslında konuğum dediğime bakmayın, Berkan fareyi benden daha iyi bildiği için o anlatacak.
Evet.
HyperX'in Pulsefire Raid'inden bahsedeceğiz. Şimdi bir yıllardır, hatta çok eski bir M M O R P G oyuncusu olarak ben e, bu tip fareleri gördüğüm zaman bayağı heyecan yapıyorum. Çünkü şimdi şey vardır ya Berkan, sen de bilirsin, uzun zamandır takip ediyorsun. Bu kadar çok tuşlu farelerde genelde de bunlar ilk çıktığı zaman şey hikayesi vardı. Çok tuş koyduk, çok tuş koyduk. E abi bir işe yaramıyor. Ama işe yarayanı bulduğun zaman da özellikle P V P yaparken, yani başka bir oyuncuyla kapışırken acayip işe yarıyor.
Hı hı.
Bu defa da bağımlılık yapıyor.
Tabii.
Şimdi bunun üzerinde şurada yan tarafa baktığım zaman bir takım tuşlar görüyorum. Tuş dizilim falan filan var. Hepsini sen incelediğin için sen anlat lütfen bana.
Tabii.
Nedir abi olayı Pulsefire Raid'in? Raid'de işe yarıyor mu?
Ee, evet, şimdi on bir adet programlanabilir tuşu olduğundan bahsedelim. Yani bu o klasiktir. on bir tanenin e, hani bilmiyorum tabii kişiden kişiye değişiyor ama üç tanesi benim gözümde klasik mouse e, tuşları.
Tabi tabi. Şunları falan hepsini sayıyor.
Yani evet, sağ sol ve e, işte scroll tuşunun da tuş olarak sayarsanız.
Ha, scroll'u bas, scroll sağ, scroll sol.
Bazı aynen bazı farelerde icabında o da olmuyor da burada var yani. Ama işte o geri kalanı yani sekiz adet kalıyor. Bunlar neler? Yakından da gösteriyor olacağız tabii ki bunu hani <laughs> söylemeye bile gerek yok ama bir kere mouse sağ el e, için tasarlanmış tamamıyla.
Hı hı. Tabi. Evet.
E, dolayısıyla sağ elinizin baş parmağına denk gelen ve mouse'un sol tarafındaki yüzeyde beş adet tuşumuz yer alıyor.
Hı hı.
Bunlar bariz zaten.
Hı hı. Hı hı.
İki tanesi diğer bunların haricinde iki tanesi de scroll tuşunun sağ ve sol tıklanabilir olması. Bunları da sayıyoruz.
Hı.
yedi oldu.
Hı hı hı.
Bir de mouse'un hemen scroll tuşunun arkasında üst kısmında diyebileceğimiz bir tane daha var.
D P I tuşu.
Ee, yani istediğin gibi atayabilirsin.
Ha, onu da atayabiliyorsun.
Tabii ki, tabii ki.
Tamam, süper.
İstediğin gibi atayabiliyorsun. Ee, bunların her biri mouse'un kendi tuşları da dahil programlanabiliyor.
Okey. Tamam.
Buradaki espri o zaten. O yüzden sayıyoruz.
Tamam.
Bununla birlikte sekiz oldu. Toplamda on bir tane sonuç olarak.
Tamam. Şimdi ben şeyi söyleyeyim. Ben çok uzun yıllar boyunca gerçekten aklınıza gelebilecek en ucubik tasarımdan en iyi tasarıma kadar birçok fare kullandım. Ee, bu yan tuşlarda en büyük problem, sen de biliyorsun, hep yanlışlıkla basmaktır bunlara.
Evet. Bir de ya da basamamama, çok bir işlevsiz durur, durması gibi.
Yani ha, o da var. Evet evet, çok uzak bir yere kaçar. Parmağın gitmez oraya, basamazsın.
Evet.
Ee, ama hadi basamamak tamam da yanlışlıkla basmak oyun içerisinde ciddi sorun çıkarır.
Daha büyük sıkıntı. Evet.
Şimdi ben tabii sen tecrübe ettiğin için söyleyeceksin ama ilk şeyde öyle bir ihtimal olduğunu görmüyorum. Çünkü bu e, Burada bir eğim ve bir yükseltme var. Yani üstteki tuşları yükseltmişler.
Evet.
Alttaki tuşları biraz da aşağı doğru koymuşlar ki yanlışlıkla basmayasın diye. Bir de genişliğini ona göre tutmuşlar sanırım. Böyle bir hata yaptın mı sen?
Hı hı. Şimdi şöyle, şöyle söyleyeyim öncelikle abi. Ben daha önceden bu tip bir fare kullandığım için birincisi deneyimliydim.
Hı. Tamam.
Hiç deneyiminiz yoksa ilk defa bu kadar çok tuşlu, yani bu bölgede bu kadar çok tuşu olan bir fare kullanacaksanız yadırgama ve ister istemez fareyi yanlış tutma ihtimaliniz var.
Hı hı. Kaldırırken değil mi özellikle?
Yani bilmiyorum çünkü sizin tutuşunuz böyle farklıdır. Biraz yukarı doğru tutuyorsunuzdur.
Hı.
Alışmışsınızdır. Baş baş diğer farede farklı bir alışkanlık edinmişsinizdir.
Doğru.
Bir süreç yaşayabilirsiniz.
Doğru söylüyorsun.
Fakat normal şartlarda burada tuş olan fareler içinde değerlendirecek olursak bunlar ultra ergonomik ve, e, oyun sırasında rahatlıkla basabilmenizi sağlayacak şekilde dizayn edilmiş.
Hı hı.
Yalnızca parmağınızın ucuna denk gelen az ilerideki bir tık, e, uzak kalıyor.
Hı. Uzak kalıyor.
Bunun için bir şey yapman, yani parmak kaldırma hareketi yapmanız gerekiyor.
Evet, evet.
Bu da sizin tutuşunuzu bozuyor.
Evet. Ben sana söyleyeyim. Mesela M M O R P G oynarken atıyorum saldırı tuşlarına, belli başlı tuşlara, hep kullandığın tuşlara bunları atarsın da bu uzaktakiler ne olur biliyor musun?
O kadar. Evet. Biraz daha az seyrek kullandığın, harita açarsın gibi gibi.
İşte onu diyeceğim. Harita açarsın, çantanı açarsın falan. Onlar için kullanırsın onları yani daha çok.
Evet. Ee, diyebiliriz ama, e, evet, özellikle o dörtlü tuş, o dörtlü tuş çok, e, hani tasarımları hani koyalım geçelim değil, baya baya parmakla nasıl daha iyi basılır düşünülerek dizayn edilmişler.
Makul. Hmm. Hı hı.
Bu çok önemli.
Şimdi ben şey söyleyeyim. Mesela yıllarca World of Warcraft'ta Şaman diye bir karakter oynadım ben.
Evet.
Yani Şaman sınıfı oynadım. Yanlış söyledim. Şaman'da mesela şimdi değişti bildiğim kadarıyla bol bol şey atarsın. Ee, tekrar geri geldi gerçi sonradan. Totem atarsın.
Hmm.
Özellikle de P V P yaparken yavaşlatma totemi vardır attığın. Adamın canını okur.
Hmm.
Onun dolduğu anda atman gerekir. Veya işte e, Hunter oynadım bir de yıllarca. E, rakibini yavaşlatman gereken bir e, trap atarsın, tuzak atarsın, bir de uzaktan yavaşlatabilirsin falan. Bunların cooldown dolduğu anda basman lazım mesela. Ben genelde onları buna atardım.
Anladım.
P V P'de sana inanılmaz hız kazandırıyor bunlar.
Tabii.
Tak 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 bırakıyorsun.
Tabii ki.
O yüzden güzel, dediğin gibi dört tuş bayağı fonksiyonel. Uzaktaki tuşta daha az kullandığın şeyler için kullanılabilir.
Evet.
Bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi bunun altında klasik olarak sağda solda kaydırmaz terletmeyen yapıları var.
Evet. Kauçuk, e, ama çok yumuşak değil bununla bu yüzeyler.
Ondan sonra kauçuk. Hmm.
Tamamen tutuşu arttırmaya yönelik tasarlanmış. E,
Ha, farede bir de şey var. Ee, hafif böyle bir eğim var. Düz bir yaygın bir fare değil.
tabii tabii. E, ergonomi, e, göz önüne alınarak yine bir tasarım söz konusu. E, genel hatları itibariyle.
Ele tam oturuyor. Peki Berkan, sen seversin o konuları. Biraz şeyden bahsetsene bana. D P I nedir?
Evet. Yani, e, HyperX'in, HyperX'in, e, genelde kullandığı sensörler piyasadaki en kaliteli sensörler oluyor.
İşte R G B tarafı var mı bir yerinde?
Burada da PixArt'ın otuz üç seksen dokuz, e, modeli bir sensör yer alıyor ve bu on altı bin D P I'lik bir sensör.
Hı hı. Tamam.
dört yüz elli I P S, evet, dört yüz elli I P S'te Buradan şuraya gelebiliriz.
Sonsuz D P I çıkıyor.
Ee, aslında M M O R P G mouse'u diye tabir ettiğimiz o klasmana her ne kadar hedef alarak yola çıksa da sensörü itibariyle ve fark ettiysen de hafif bir fare.
Hı hı. Evet, kesinlikle fark ettim, onu söyleyecektim.
F P S oyunlarında da pekala sizi yarı yolda bırakmayacak aslında bir fare.
Hmm. Ne yapıyorsun? El bombası bıçak klasik.
Ben zaten kullanıyorum. Ben çok yoğun kullanırım.
Hmm. Hmm.
Ee, burada da çok işime yaradı. İşte ikinci, üçüncü, e, gadgetlar, e, ekipmanlara geçiş, e, yere yatma hızlıca.
Hmm, hmm.
Çünkü çok işime yarıyor.
Ay en nefret ettiğim oyuncu tipi var ya, diver deriz ona.
Aniden yere yatma.
Dalan.
Aslında as-, aslında ben şey, e, çok fazla aksiyona girdiğim için, e, yere eğilme, hemen yere atmaya çok ihtiyaç duyuyorum.
Dalan tip böyle. Ha.
Yani çok sık kullandığımdan zaten. E, champ yapan adam bir kere yatıyor.
Hmm, evet.
<laughs> O bir kere yatıyor, bir daha kalkmıyor. Öyle değil. Ben çok böyle yerde kayarım, kayarak hareket ederim filan. Biliyorsun, gördün benim oyunu zaten.
Biliyorum biliyorum evet. Bir, bir defasında yirmi beş kişi arka arkaya vurduğu video var bizde.
Kayma mesela ka-, ka-, kayma çok önemli mesela. Yani iki kere benim mesela kayma hareketi yapmam lazım. Tuşa basmam lazım.
Hmm.
Bunun için C'ye basmak filan, C'de mi X'te mi ne biz şeyde Battlefield'de mesela bu sıkıntı oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Yani kolay tuşa da atacağıma hiç pozisyonumu bozmadan buradan yapıyorum. Çok önemli.
Senin gözlerinden okuduğum kadarıyla sen bundan bayağı keyif almışsın.
Aa, bundan çok keyif aldım ben. Çünkü bu benim aslında yıllardır, e, kullandığım fare tipine, e, çok benziyor.
Ha.
E, aynı tipte bu tarz M M O R P G özelliklerini taşıyıp da aynı zamanda F P S oyunlarını da kotaracak bir fare yok.
Hmm. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Çok nadiren çıkıyor bu tip fareler.
Şimdi benim gibi hem F P S hem M M O R P G oynayan adamlar için bu abi o zaman çok güzel bir özellik.
Tabii tabii, çünkü yani abi şu, yani buradan niye hani söylüyoruz? Konuyu kaçıranlar olabilir. Tekrar edeyim.
Bir taşla iki kuş olur.
on altı bin D P I artı dört yüz elli I P S.
Çok yüksek.
Şimdi bu sensör özelliği genelde bu tip çok, e, tuşlu, tuşlu farelerde olmuyor.
İhtiyacın yok. Tabii. Tabii.
Yani bu çok dikkat çekici bir unsur.
Doğru.
Diğer markaların mouse'larında, bu tip mouse'larında sensör genelde birazcık daha e, mütevazı tercih edilir.
Tabii tabii.
Burada böyle bir şey yok. Yani, e, R G B var mı diye sormuştun.
Okey.
Evet var.
Hmm.
Ar-, üst tarafında şu arka tarafa doğru bir HyperX sembolü var.
Hmm. Hmm.
Bu yanıyor.
Hmm. Hmm.
Artı scroll tuşunun etrafında bir, e, çember var.
Hmm.
Yine bu yanıyor.
Tamam.
Gayet şık. Bunlar HyperX'in Ngenuity programı üzerinden kontrol edilebiliyor.
Klasik. Zaten hepiniz biliyorsunuz.
Aynı şekilde makro, e, ayarlamaları da yine buradan. Tuşlar Omron Switch yine piyasanın en kaliteli markalarından bir tanesi ve yirmi milyon ömür biçmiş HyperX.
Hmm.
Neye göre? HyperX kendisi zaten söylüyor. Başka fareleri var, elli milyona kadar çıkabiliyor. Burada kullandıkları, e, switchler bu şekilde. Yani genelde yirmi ila elli milyon arasında değişiyor. Buradakiler bunlardan. Yani kendi sitesine girdiğinizde de bakabilirsiniz buna zaten. on, e, bir nokta sekiz metrelik örgü, örgü kablo.
Kablosu var. Örgü kablo var.
E, ağırlığından doksan beş gram olarak, e, doksan beş gram, yüz gram altı zaten F P S farelerinin genel karakteristiğidir.
İyi. Gayet iyi. E, hafifliğinden belli.
Demek istediğim o, evet, hafifliği. Ya bu farenin karakteristiği hafif olmasıyla beraber manevra yaparsınız ancak bu F P S fareleri, mesela F P S oyuncuları daha doğrusu farenin ufak olmasını beklerler.
Yu-, yüzeyin ufak olmasını beklerler.
Mesela ben.
Taban yüzeyi özellikle burada çok önemlidir. Farkındaysan abi bu farenin taban yüzeyi çok geniş.
Evet.
Hatta gitgide genişliyor.
Onu, onu söyleyecektim.
Yani daraldan dara-, daralıyor. Ee, özellikle yani dar alandan başlayıp genişliyor, genişliyor, öyle bir yüzeyi var.
Hı.
Bu genelde F P S farelerinin, e, S P S, F P S oyuncuların çok hoşuna gitmeyen bir, bir şey aslında.
Hı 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 hı.
Tam tersi. Ama burada hafiflik, hafiflik bu, evet, hafiflik bunu, e, kotarıyor diyebiliriz.
Sürtünmeyi arttırıyor çünkü.
Ya tabii ki yine bu tamamen sizin ne beklediğinizle ve nasıl bir oyuncu olduğunuzla da alakalı günün sonunda.
Aynen öyle. Yalnız ben bu arada söyleyeyim, inceleme süresince kurcaladıkça bayağı ısınmaya <laughs> başladım yani.
Aa, güzel fare. Çok güzel fare.
Deminden beri düşünüyorum. Ne şurada ne yaparım, burada ne yaparım.
Ya bu tip, bu tip birden fazla detayı bünyesinde barındıran fareler pek çıkmıyor. Günün sonunda kısacası.
Evet. Abi çok doğru ya. Çok doğru bir şey söyledin.
Ee, böyle bir fare bu yani. Bu şekilde değerlendirmekte fayda var. Genel hani söyleyeceklerimiz bunlar. Bundan sonrası
Şeyi zaten sormuyorum. Yani yazılımın içerisinden ayarlayabileceğinizi biliyorsunuz. İşte basışta D P arasında kaç aralık olsun falan. Tüm tuşlar ayarlanabildiği için zaten onların hepsini rahatlıkla yapabilirsiniz.
tabii tabii.
O zaman e, bizden bu kadar.
Evet.
Raid ile ilgili yorumlarınız, sorularınız varsa biz bu fareyi kullanmaya devam edeceğiz. Rahatlıkla sorularınızı cevaplayabiliriz. Bol bol tecrübe etti Berkan.
Evet.
Rahatlıkla size yardımcı olabilir. Bizden şimdilik bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.